Merhaba arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Nereye geldik?
Kitap fuarına.
Adana Tuyap Kitap Fuarı'na geldik arkadaşlar. Miraç kitap seçecek.
Aynen öyle arkadaşlar.
Kendine birkaç tane. Beğendiği kitaplardan alacak. Değil mi aşkım?
Evet.
Hadi içeri gidelim şimdi. İçeride buluşalım arkadaşlar. Şu an yoğunluk var. Evet arkadaşlar, içerideyiz. Kitap fuarı güzel bir ilgi görüyor şu anda. Adana Tuyap Kitap Fuarı'ndayız. Miraç birkaç tane kitap alacak kendine. Her yazarın kitapları var ve çoğu yazarlarımız da burada. Çoğunlukla kitap imzalamadalar. Onlarla da buluşacağız inşallah. Miraç'ın seçtiği kitapların arasında yazarımız buradaysa yazarımızı da bulup kitabımızı imzalatacağız. İnşallah güzel seçimler yapacak Miraç, güveniyorum.
Böyle şey yok mu ya?
Neye bakıyorsun aşkım? Nasıl bir şey arıyorsun?
Böyle bir bilgi anlatım tarzı, futbol oyuncuları gibi.
Ne içersin?
Hayır hayır, bilgi ya da futbol oyuncuları gibi şeyler nerede satılıyor?
Ha, futbol oyuncularının hayatını kapsayan kitaplar arıyorsun ya da bilgi amaçlı.
Evet. Evet, bir tane bilgi amaçlı alıyorum, bir tane de futbol kitabı.
Hangi? Bir tane de futbol. Tamam. Bilgi derken nasıl bir bilgi arıyorsun?
Böyle şey bilgisi. Tarih
Tarih. Anladım. Arkadaşlar Miraç tarihle ilgileniyor. Tarih kitabı bakacakmış. Tamam. Hadi bakalım.
İlerlerde olması gerekiyor. Ben öyle biliyorum.
Tamam, ilgini çeken standta dur, araştıralım, olur mu?
Abi, abi bir yapabilir miyim?
Merhabalar. Miraç'ın birkaç sorusu olacak.
Direktör kitapları var.
Peki
O tarafta mı?
Başka yerde var mı futbolcular kitabı?
Miraç kendine bir tane kitap beğendi. Ne aldın aşkım?
Savaş sanatı arkadaşlar.
Biraz daha düzgün gösterir misin?
Şu arkadaşlar.
Göster. Savaş sanatı.
Tam aradığım kitap.
Beğendin mi içeriğini? İyi, tamam.
İçeriği güzel ve tam aradığım kitap.
Aradığın kitap. Tamam. Miraç tarihle ilgileniyor bu aralar. Birinci kitabımızı seçtik, tamam mı?
Tamam anne.
Tamam. Merhaba arkadaşlar. Fuarda en çok ilgimi çeken yerdeyim arkadaşlar. Tasarım bölümü burası.
Abla bizi çeksene.
Olağanüstü.
Oyuncakları çekebilirsin.
Tabii ki çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tamam. Arkadaşlar en sevdiğim ilgi alanım. Miraç'ı gezerken bir de benim ilgi alanım olan noktaya geldik.
Yine plak olarak veriyoruz abla. Şöyle bastığınız zaman yerinden çıkar.
Evet.
Her ürünün arka tarafında montaj şeması mevcut.
Evet.
Adımlar izleyerek birleştirmesi, boyaması siz yapıyorsunuz. Yani biz demonte olarak veriyoruz.
Evet, açıklama için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Festivalde çocuklar zaten yaptılar bunu.
Öyle mi?
Evet, evet. Çok güzel ama çok keyif verici bir şey.
Tekno.
İnanılmaz güzel. Beğendiğin bir şey var mı anneciğim? Oo, iskelete bak. Şahane bir şey. En çok sevdiğim alan arkadaşlar. Muhteşem ya.
Dinozor abi.
Arkadaşlar sizin için hepsini çekeceğim.
Çok güzel. Biliyorum da eller sektirek ben yıkanıyor şuna. İskelet Emine sen.
Oturma odası. Hay harika ya. Dinozor iskeleti havasında.
Raf mı?
Ha şu var.
Eski model araçlarımız.
Ahmet Kumara, Ahmet Kumara. Kumara.
En çok hoşuma giden de bu köprü sanatı oldu arkadaşlar. Muhteşem.
Londra.
Londra Köprüsü.
Londra kül oldu.
Londra değil aşkım o. Los Angeles.
O Los Angeles.
Evet. Los Angeles bayağı yangında harap oldu. Kilitli kitap kutusu. Çok güzelmiş. Peki çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Evet arkadaşlar. Aldığım kitaplar bunlar. Arkadaşlar birinci anime olan gibi. Animeye benzeyen Savaş Samuray kitabı. İkinci de
Sesin pek duyulmuyor. Arkadaşlar Miraç 3 tane kendine kitap seçti.
sıra sıra göstereceğim.
Sıra sıra savaş sanatı,
Bir de bu. Neymar.
Neymar aldı. Bir de Blinks aldı. Blinks mi? Ne onun adı? Onu sen söyle. Tamam. Blacking vesaire Miraç'ın ilgisini çektiği için aldı. Biz ne yapıyoruz şimdi? Arkadaşlara veda ediyoruz değil mi? Arkadaşlar biz fuarda gezdik, tozduk ve 3 tane kitap seçtik. Gidiyoruz şimdi değil mi?
Evet.
Hoşça kal.
Evet.